Burası dünya, ne çok kıymetlendirdik. Oysa bir tarla idi, ekip biçip gidecektik diyor Cahit Zarifoğlu dostlar. Hayat ne istediğimiz yerde başlar ne de istediğimiz yerde biter. Hayat sınana, sınandığınız yerde başlar, hesap vereceğiniz yerde biter aziz dostlar. Sevgiler, saygılar. Kul ana ve babaya dua etmeyi terk ettiği zaman rızık ondan kesilir aziz dostlar. Ana ve babamıza her daim şükür dua edelim aziz Müslümanlar. Sevgiler, saygılar. Lütfen kanalımıza abone olun. Gurbet uzaktır, geri dönülmez. Alın yazısı kaderdir, sırrına erilmez. Dertli insan merttir, kolay yenilmez. Maksat dostluk ve sevgi ise uzak yakın hiç fark etmez aziz Müslümanlar. Peygamberimiz gül kokulu gezerdi her zaman, sevgili Peygamberimizin teri gül kokardı aziz Müslümanlar. Sevgiler, saygılar. Sallallahu aleyhi Muhammed. Ey Rabbim, üzerimize yağan imtihanlardan hakkıyla çıkmayı nasip eyle bizlere Ya Rabbil Alemin. Bu dünya bir imtihan dünyası aziz dostlar. Sen verdikçe dost görünen çok olur. İste de gör hepsi birden yok olur aziz Müslümanlar. Sen kendi kendine yetmeyi öğren. Tüm dünyanın malına gönlün tok olur. Mevlana Hazretleri. Bana dünyayı kucakla deseler aziz Müslümanlar, ben gider sevgili kızıma sarılırım. Sevgiler, saygılar, siz de kızlarınıza sarılın. Sevdiğinizi söyleyin aziz Müslümanlar. Sevgi paylaşıldıkça çoğalır. Sükut eyledim, kahrı var dediler. Biraz söylendim, zehri var dediler. Sustum, kahrımdan susuyor dediler. Biraz konuştum, zehrini kusuyor dediler. Aziz Müslümanlar. Dün çimen benim ayaklarımın altındaydı. Bugün üstümde bitiyor. Görüyor musun? Toprak günahlardan başka her şeyi örtüyor. Hazreti Mevlana Hazretleri. Ne güzel söylemiş aziz dostlar.
En güzel cömertlik, imkanlar çok kısıtlıyken yapılan cömertliktir. Hazreti Ali radıyallahu anh. Yoklukta yapılan bir iyilik, cömertlik sonsuz sevabı vardır aziz Müslümanlar. Şeytanı bıktırıncaya kadar tövbe edin diyor Hazreti Ali radıyallahu anh. Çünkü tövbe eden kalp her zaman huzura ermiştir aziz Müslümanlar. Malınız eksilince korkmayın. Belki Allah haram bulaşan kısmını temizliyordur. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber Efendimiz böyle buyurmuş sevgili dostlar. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı günler kardeşlerim. Hoş geldin Haziran, güle güle Mayıs. Yeni ayın tüm insanların yüreklerine sonsuz sevgi, maddi manevi bolluk, sağlık, neşe, mutluluk, huzur, barış ve merhamet yağdırmasını dilerim. Hayırlı günler kardeşlerim. İyilerle gezersen alırsın mertebe, kötülerle gezersen dönersin merkebe diyor atalarımız aziz dostlar. Lütfen iyi insanlarla ilişki kuralım. Kötülerden uzak duralım. Pirinç sulak bir arazide yetiştiği halde içinde bir gram su bulundurmaz. Karpuz ise kuru toprakta yetiştiği halde yaklaşık yüzde doksanı sudur aziz dostlar. Bir dakikalık öfkeye karşı bir dakika sabırlı olmak binlerce dakika pişmanlık duymanızı önler. Lütfen sabırlı olalım, ani öfkelerden, ani davranışlardan kaçınalım. Bilemezsin kim dost, kim düşman. Bazen tuttuğun eldir seni arkadan vuran. Aziz Müslümanlar, sevgiler, saygılar. Lütfen kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Allah'ım yolumuzu ve yönümüzü şaşırtma. Kalplerimizi doğruluktan, haktan ve hakikatten ayırma. Amin. Ecmain. Allah gönlünüze göre versin ya Rabbi. Hangi dert sizi yoruyorsa Rabbim o dertten sizi feraha çıkarsın aziz Müslüman kardeşlerim. Sözün yetmiyorsa bırak Allah konuşsun. Gücün yetmiyorsa bırak Allah'ından bulsun aziz Müslümanlar.
İyilik yapar gibi görünmeyin. İyilik yapın, ortalıkta görünmeyin aziz dostlar. Yapılan iyilikler gizliden yapılırsa çok daha makbuldür aziz Müslümanlar. Yalan dört nala gider de hakikat ise adım adım yürür aziz dostlar. Fakat yine de hakikat vaktinde yetişir sevgili Müslümanlar. Hakikatten ve doğruluktan şaşmayınız. Seni Allah'tan uzaklaştıran her şey senin düşmanındır aziz Müslüman kardeşim. Allah'a ibadetlerimizi aksatmayalım. Namazlarımızı, dualarımızı her daim dilimizden eksik etmeyelim kardeşlerim. İnsan sadece dertlerini saymayı sever. Hiç mutluluklarını hesaplamaz. İnsanoğlu bazı gün mutlu, bazı gün huzursuzdur. Ama mutlu günlerimiz de olacak Allah'ın izniyle. Huzur istiyorsan dürüst olacaksın kardeşim. Çünkü yalanlar seni daima diken üstünde yaşamaya mahkum eder. Çalışmak ibadettir dedik. Çalışma uğruna tüm ibadetleri yitirdik aziz Müslümanlar. Sevgiler, saygılar, Allah'a emanet olun.